Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Muhterem din kardeşlerim, geçen hafta böyle bir rahatsızlık sebebiyle gelemedim. Efendim sesim çünkü bayağı çıkmıyordu. Evet, şimdi geçen daha evvelki haftada biz e, burada Hazret İmam-ı Birgivi Hazretleri hangi ilimleri öğrenmek farzdır? Hangi ilimler değildir? Hangileri menduptur? Hangi ilimler mekruhtur? Bunlarla hangisiyle meşgul olmamak lazımdır? Bunları anlatıyordu. Bir de oradan demişti ki, mesela e, İmam Ebu Hanife Hazretleri oğlunu görmüş, oğlunu e, kendi kardeş arkadaşlarıyla oğlu tartışmaya girmişler, tartışıyorlar. Efendim adeta o kadar ki birbirinin yani ilminde yanlış bildiğinden dolayı kafir olacak diye e, tartışıyorlar. Sen kafir oldun olmadın, oldun olmadın. E, İmam-ı Azam Efendimiz onları görünce bu oğlunu nehyetmiş, bundan sakındırmış. Yani demiş ki yapmayın böyle tartışmalara, bu kelami münakaşalara, münazaralara dalmayın, dalmayın demiş. O da demiş ki efendim ben demiş sizi de görüyordum, bakıyordum babacığım. Ben siz de arkadaşlarınızla bu ilmi tartışmalara, kelami tartışmalara giriyordunuz, böyle şeyleri, konuları tartışıyordunuz. E, demiş ki oğlum biz bunları şey yaparken bir ilmi bir gayret içindeydik. İlmi bakımdan bunu ortaya çıkarmak, doğruyu ortaya çıkarmak maksadıyla konuşuyorduk. Ama sizi görüyorum ki siz illa arkadaşının e, kafir olduğunu ilan edeceksiniz. Öyle yapmayın. Olmaz. Bir kimsenin efendim, efendim şey yapması, onu kafirliğini söylemesi çok büyük bir şey.
Hele kafir değilse kafir olmayan bir kimseye kafir dedin mi o, o kafir olmadan sen kafir olursun, Allah korusun. Onun için ağzımıza gelen kim şeyleri, lafları çok hemen rastgele göndermeyelim. Dikkat, dikkat edelim, dikkat edelim. Bu şuna benzer diyor bu. Mesela nehrin kenarında böyle ilimlerle uğraşmak, nehrin kenarında, denizin kenarında olan bir kimse gibi. O orada düşme ihtimali var ama ha düşe. Değil mi? Düşe, düşebilir çok bilmez, bir gaflet ederse pat diye düşüverir. İşte görüyoruz zaman zaman haberlerde filan adam gaflet etmiş, denizden işte vapurdan inerken binerken filan pat düşmüş. Yani bu, o zaman orada olanların vazifesi nedir? Onu çıkarmaktır. İşte onu çıkarmak gibi bu ilimlerle uğraşmak, insanları yanlış şeylerden kurtarmak için efendim kelami ilimlerle öğrenmek, uğraşmak efendim çok lüzumlu bir vazifedir. Efendim demiş ki şeyde kâle Ebu'l Leys demiş ki ennehu kâle ilmül kelam fardu kifayetin. Kelam ilmi diye dediğimiz, yani insanların itikadi konularının nasıl olacağını, ne zaman mümin olur, ne zaman kafir olur, Allah Allah korusun, insan dikkat etmek lazım. Eskiden bunlar e, ilmi hal kitaplarında kelime-i küfür, küfrü, küfre düşüren sözleri öğretirlerdi, yazarlardı. Elfazı küfür diye bahisler vardı. Küfre insan bu lafı söylerse küfre gidebilir, küfre düşebilir, kafir olabilir. Aman ha bunlara dikkat edin, rastgele şeyler söylemeyin. Dikkat edin. Bunlar bile mesela bir şerhde İmam Birgivi'nin vasiyetname şerhinde birisi yazmış şarihlerden. Bir insan camide, yani kıbleye karşı, cami değil cami olsun olmasın, kıbleye karşı ayağını uzatırsa küfre gider diye. Bunun manası tamam bu var da, bu var da birisi de ona çok kızmış, böyle şey yazılır mı, nereden buluyorsun, nereden? Yahu kardeşim bunun manası var. Burada ya ayağını uzatır da Allah korusun Kabe'ye, Kabe kıble her Müslümanın ihtiram göstermesi, saygı göstermesi gereken bir yer. Ama onu hakaret kastıyla, hakaret kastıyla böyle uzatırsa, yoksa dinlenmek için veya ayağı rahatsızdır, şudur budur olursa buna hemen kafir nazarıyla düşünmemek lazım. Ona dikkat etmek lazım. Ağzımızdan çıkan sözlere dikkat etmek lazım. Onun için ilmi, kelam ilmini öğrenmek farz-ı kifayedir demişler. Ne demek farz-ı kifaye? Müslümanların bir kısmı öğrenirse diğerlerinden de sakıt olur. Niye öğrenirse sakıt oluyor? Onu öğrenirsen sen kendini kurtardığın gibi öbür kardeşlerine, diğer Müslümanlara da hatırlatırsın, öğretirsin. Böylece faydalı bir iş yapmış olursun.
Evet. Bu illerle böyle felsefe gibi, kelam gibi ilimlerle öğrenmek, şey etmek, uğraşmak için onu efendim çok iyi, çok zeki, çok dikkatli, çok bilgili insan olmak lazımdır diyor. Aksi halde ne olur? Aksi halde böyle onun yuhafu aleyhil meylu ilel mezahibil batıla, batıl mezhepleri öğrenir öğrenir de onlara onlara meyletmeye gidebilir. Onun için günahları bile arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, günahlarınızı diyor insan günahlarını arkadaşlarının cemaatin yanında ilan etmemeli. Ben şu günah işledim, şu günah işledim. Bunlar söylenmemeli. Söylenmemeli. Niye? Günah, günah kardeşim ya. Ne olur? Onu duyan biri, onu duyan gafil biri efendim şeytana kapılabilir. O da yapmaya kalkar. Sonra sen o günah diyorsun, onları yap, ben şöyle günah işledim diyorsun ama belki Allah-u Zülcelal affetmiştir, sen niye daha söyleyip de bir de daha yeni bir şahit tutuyorsun öbür insanı? Ben öyle günah işlediğini. Allah affetti belki, affet, affedilersin. Allah affeder. Onun için günahlarını, yaptığı günahlarını insan efendim yetmemeli lazım. Merdi Kıpti şecaat arz ederken Merdi Kıpti sıdkatını söylermiş yani. Öyle olmamak lazım. Aksi halde batıl mezheplere gidebilir bir insan. Efendim yanlış işlere gidebilir bunu duyanlar. Evet efendim. Sonra <clears throat> ikincisi bir de e, nücum ilmi, yani böyle yıldız yıldızlar, yıldızname falan diye okuyorlar. Bilen var, bilmeyen var bunu. Efendim yıldız ilmi işte falcılık yapıyor mesela, astronomi şeyle, astrologlar diyorlar şeylerde filan, televizyonlarda var. Fetva şu de şu sene şöyle olacak, bu sene şunlar işler böyle olacak, böyle olacak. Nereden biliyorsun? Kesin bilgi var mı? Kesin bilgi yok. Bazı bilgiler filan varsa da onlar kesin bilgi değildir. Kesin bilgi olmayan şeyleri ona ortalığa şey etmemek lazım. Bilmiyor çünkü. Efendim. Onun için ondan da ondan da kaçınmak lazım. Fıhlasa adlı kitapta demiştir ki diyor, o necum ilmiyle uğranmak, bu astroloji ile astronomi bilgileri, astronomi bir bilgi seviyesi gelmiştir. O değil de öyle astroloji dedikleri ilimleri öğrenmek efendim lüzumsuzdur. Ancak onlardan mesela astronomi bilgilerinin ee, bir de mesela vakit, namaz vakitlerinin tespiti de o ilme dayanır. Efendim namaz vakitlerinin tespiti. Onun için onlara <clears throat> kıbleyi tespit filan ona dayanır. Onları öğrenecek kadar öğrenmek lazım. Fazlasıyla meşgul olmamak lazım demiştir.
Bustanül Arifin adlı kitapta velev tealleme min ilmin nucum miktar ma ya'rifu bihil hisab. Mesela bu o eskiden bu ilimlerin e, bir böyle sayımları varmış. Şimdi bu ilimleri, hesap ilmini de buna katmışlar. Bu telakki meselesi. Efendim <clears throat> bundan hesabı öğrenecek kadar hesapla ilgili bilgileri öğrenmek gerekir. Hesap hesabı bilmeden olmaz. Kıbleyi hesap edemezsin. Ve farz-ı yani şey yani feraiz ilmini öğrenemezsin hesap olmasa. Feraiz ilmi ise miras. Mesela insanlar vefat ediyor değil mi? Ölenlerin mirası var. Bıraktıkları malların taksimi de bir hesap istiyor. Hesabını bilmek gerekiyor. Onların nasıl taksim edileceğini Kur'an-ı Kerim'de feraiz ayetinde açıklanmıştır bu. Onun için o bir ayrı bir ilimdir. Özel bir kitaplar yazılmıştır. İmam Birgivi de ona yazmış özellikle. O, onu onu öğrenmek lazım. Çünkü çünkü <clears throat> Allah'ın emrine göre bırakılan mirası da Allah'ın emrine göre e, taksim etmek Müslümanın üzerine farzdır. Müslümanlar nasılsa Müslümanlıkta öyle. İyi yani ben mesela babam ölünce şey yaptım. Efendim ne gerekiyorsa mahkemeye verdik, veraset ilamı çıkarılmak lazım geliyor resmen de. E onu ondan sonra neyse Allah'ın emri ona göre hepsine dağıttım, herkesin işini verdim. Haklar neyse herkesin. Ne yapalım öyleyse onlar babamdan kalan mesela biraz parası vardı. E onu dedim gelin miktar budur. Efendim işte hesap budur. Ya şunu vereyim, tahsim edeyim, benim üzerimde kalmasın. Ne yapacağım? Çünkü benim üzerimde kalırsa hak, hak olur. Yani ben yarın öleceğim, ben de öleceğim. Herkes ölecek. Efendim öyleyse benim üzerimde hakkı var. Kul hakkıyla Cenab-ı Hak razı olmuyor. Değil mi? Günah, başka günahlar olursa olur ama kul hakkıyla kullar affetmeden o affetmiyor Cenab-ı Hak. Kullar onun için cenaze yani soruyor ya imam. Mesela nasıl bilirsiniz, nasıl iyi biliriz, şöyleydi, böyleydi, yakışıklıydı, böyle değil. O değil, nasıl bilirsiniz derken mümin mi? Allah'ın kitabına, Resulullah'a inanmış mı? İnanmış mıydı bu? Mümin miydi? Müslüman mıydı? O yani. Niye onu öğrenecek? Onu öğrenecek ki çünkü imam namaz kılacak. Yoksa namaz kılmak kılamaz. Müslüman olmayana ve la tusalli ala ahadin minhum. Müslüman olmayan kimseye namaz kılmaz, dua edilmez. Edilmez. Tamam mı? E, onun için bunu bilenler biliyor, bilmeyenler gayrimüslimlere Allah rahmet etsin diyor. Allah rahmet etsin denmez ona. Biz dua etmeyiz ona. Yani, hayattayken bir gelmişti bir Japon, hocam bana da dua et. Dedim Müslüman olmamış. Dedim Allah senin hakkında ne hayırlıysa onu nasip etsin. Çünkü senin hakkında en hayırlısı olan onun hakkında imana gelmesidir. İmana gelirse ne güzel. İmana gelenler olmuş onlardan. E, ve kısmeti varmış. E, biz dua edeceksin dedim sana Allah'tan. Sen hayır, senin hakkında hayırlı olan neyse onu isteyeceksin. Biz de öyle istiyoruz çünkü. Biz de öyle istiyoruz. Efendim Çünkü o mesela astroloji ilmini niye şey etmek? İşte bir şeyler söylüyor, işte zelzele olursa, şöyle olursa, güneş batarsa, güneş ay doğarsa, ay tutulursa, yok şu olacak, zelzele olacak, şu bunlar kesin bilgi değil. Nereden biliyorsun? Peygamber Aleyhisselam bildirmedi. Kimse de bilmedi. Hesapların da ona göre değil. Kesin bilgi değil. Binaenaleyh onlardan kaçınmak lazım. Çünkü yani o işlerden. Çünkü sen bunu söyleyerekten güya zelzele olacak, zelzele olacak. Nereye gideceğim? Bir yere gideceğim. Bilmem ki ne zaman olacağını bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Öyleyse Allah'ın kaza ve kaderinden kaçış yoktur. Kaçış yoktur. Herkes bir şekilde ölecektir aziz kardeşlerim. Allah herkese bir kader tayin etmiş, rızık tayin etmiş, nasip tayin etmiş. Hiç şimdiye kadar olmamış. Dünya kurulalı beri kurtulan yok. Kurtulan yok. Herkese bir Allah ömür takdir etmiş. Onu biliyor. Efendim, şimdi biz gidiyorduk bizim Ahmet Yaşar Efendi rahmetli Trabzon'da. Onunla gidiyorduk böyle Rize'ye dönecek yolda baktık gibi orada derede bir şey şarampole yuvarlanmış bir efendim kamyonet. Şoför hemen eyvah dedi, adam ölmüştür filan dedi. Hemen hocanın barometresi çok sağlammış demek ki, hemen iman, kadere iman. Öyle demeyelim dedi hemen. Hemen öyle demeyelim dedi. Biz böyle bir şey gördük mü, ölüm hadisesi duyduk veyahut da gördük. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyeceğiz. Yani biz Allah'ın kullarıyız. Yaşadık, belli bir yaşayış yaşayacağız ömür. Ondan sonra da gideceğiz. Allah Allah'a döneceğiz. Allah'ın huzuruna döneceğiz. Evet, binaenaleyh onu söyleyeceğiz. Kimse, çünkü o adama dedi bu, bu saatte ölmüşse eğer, bu saatte ölmek takdir edilmiş demek ki. Bu adam yatağında yatıyorsa, köşkünde yaşıyor olsa bile vakti geldi ya. La yestahirune sa'aten ve la yestakdimun. Ne bir daha bir saat. Ya ne gelir? Ölüm, ecel, ne bir saat geri kalır. Gidecek, o anda gidecekti o. Bir şekilde ama kısmeti, sebep bu olmuş. Bir şey sebep oluyor. Kaza kaza böyle. Yani Efendimiz önüne baksaydı, gözünü açsaydı, bilmem ne etseydi tamam. Ediyor, görüyor işte geçen seneydi bir yerde böyle kış bir günde gidiyor adam şuradan Silivri'den yukarı doğru. Adam yolunda gidiyor yani gayet normal. O direksiyonun elinde gayet normal gidiyor. Gidiyor ama bir karşı taraftan birinin freni mi patladı bilmem ne mi. Hayda geldi bunların üstüne. Adamı bu tarafta öldürdü. <laughs> Şimdi kaderi takdiri onun o, o gelmiş. E bu adamın direksiyonunda iyi gidiyordu yani. Trafik kurallarına da iyi uyuyordu tamam. Ya ama öbür tarafta karşı taraftan geldi. Ne yapsın bu adamın elinde bir şey yok şimdi. Onun için Allah'ın takdirine biz razı olacağız. Allah hepimiz her zaman için hüsnü hatime, Allah'tan onu isteyeceğiz. Ya Rabbi bize iman ile huzuruna gelmek nasip eyle. Hemşerim şeyin bahsediyordu demin birisi ikram etti de zemzem ikram etti. Umre'den gelmiş.
Dedim ki hemşerim diyor ki Umre'den gelince o da zem şey yapmış, hac yapmış veya haccından. Zemzemi içerken diyor hüsnü hatime için içmiş. Zemzemi içerken niyet etmiş ki ya Rabbi sonunda iman ile gideyim ya Rabbi diye iman etmiş. Ondan sonradan da bir sene geçmeden vefat etmiş Hazret. Yani onu söylüyorlar. Çok büyük bir alimdir. on altı Fatih devrinin, ama Mısır'da yaşamış, Mısır'a gitmiş, Mısır'da yaşamış. Efendim bizim Sivaslı, e, oradan geçmiş. O kadısı, babası, dedesi, dedesi kadıymışlar. Oradan bir hadiseler oluyormuş eski devirde, beylikler döneminde. Burada bir kavga oluyor. Diyelim Aksaray'dan çekiyor gidiyor. Şey Aksaray'ı diye bir zat vardır. Veyahut da Baberti diye bir zat vardır. O da çekmiş, oraya gitmiş, orada yaşamışlar. Kısmetleri öyleymiş ha. Efendim, e, bu da böyle. E, <clears throat> evet, onun için diyordu ki orada, yani kaza ve kaderinden kaçıp kurtulmak mümkün değildir. Herkesin, kimsenin. Onun için hepimiz bunu hüsnü hatime ile ve ahsin akıbetena fil umuri kulliha diye dua edeceğiz. Ya Rabbi sonumuzu, her işte sonumuzu hayır eyle diye dua edeceğiz. Hangi iş olursa olsun sonu hayırlı olsun. Biz para çok olsun, şu olsun, bu olsun diyoruz. Tamam olsun, olsun da sonu hayırlı olursa iyi olur değil mi? Sonu hayırlı olmazsa ne yapayım paranın çokluğunu ben? Değil mi? Berbat olacaksın. Olmaz. Onun için yani bu şeyle ilgili ahkam, hükümler, hükümler verilecek şeylerde e, dikkat etmek lazım. İşte bir efendim güneş battı, güneş doğdu, şöyle olacak, böyle olacak, güneş tutuldu, ay tutuldu, şöyle olacak diye kesin hükümler vermemek lazım. Onu, onu bilmek lazım. Evet. <clears throat> Evet. Ancak Müslümanların namaz vakitlerini öğrenecek kadar, işte feraiz ilmini öğrenecek kadar sebepler, şeyleri, hesap ilimlerini öğrenmek gerekir eh, diyor. Evet efendim. Hı. Çünkü bu ilimleri Müslümanların e, kıbleyi öğrenmeleri, e, efendim, hesabı yani vakitleri öğrenmeleri vazifedir. O yüzden eskiden şurada hesap şey muvakkithaneler yapmışlar. Buralarda bile eskiden böyle hesap şimdiki gibi şey değilken hesap takvimler, oralarda muvakkithane, şu karşı bina muvakkithaneymiş. Burada e, yani vakitlerin hesaplanması imiş. Efendim, ama diyor felsefi ilimlerin diğerlerine gelince felsefi ilimlerden de Efendim <clears throat> mantık ilmi eskiden bir ara alimler bunlar da Yunanlardan Yunanlardan alınan bir ilimler arasında olduğu için efendim tamamen dine aykırı vesaire ile uğraşan insanlar uğraşıyormuş. O yüzden bazı Ahmed İbni Hanbel gibi bazı kimseler e, doğru olmayacağını bununla uğraşmanın, yani bir insanı dinden uzaklaştıracağını söylemişler. Bunun manası İmam Gazali'nin ifadesine göre bunun manası bunlar e, dine aykırı şeylerini, yoksa mantık olmadan olmaz. Mantık, mantık güçlü bir şeydir. İnsanın aklına düzen verir, düşünmesine, düşüncesine düzen verir. Onun için onu öğrenmeden olmaz. Ama onu kalkıp da e, dine aykırı şekilde kullanmak doğru değildir. Kelamı da o, o manada öğrenmek lazımdır. Ee, <clears throat> efendim, <clears throat> efendim. Hendese ilminin mübah olduğunu söyledik. Onlar o zamanla işte bu şeyleri söylemek, yani işte bunların şeriata muhalif olanlarını, şeriata muhalif olan şeyleri birbirinden ayırmak gerekir. Onlarla uğraşmak doğru değildir. Değildir aziz kardeşlerim. Efendim, onları da söylemiş oldum size. Şuradan şu kitabımı alayım. Evet, ezan başladığına göre Cenab-ı Hak şu mübarek aylarda dua ediyoruz. Ya Rabbi, bu Recep ve Şaban aylarını bize mübarek eyle. Bak Berat Kandilini de yaşadık. Ramazan geliyor, Ramazan'da Kadir Gecesi. Bu diyor ki Peygamberimiz, Ya Rabbi buna bize bu e, Recep ve Şaban aylarını mübarek eyle, bizi Ramazan'a kavuştur Ya Rabbi diyor. Ramazan'a kavuşmamız. Kavuşmak gibi arkadaşlar, aziz kardeşlerim, bunun da derdimiz nedir? Kavuşunca ne olacak? O vakitlerin kıymetini bileceğiz zamanımızda, hayatımızda yaşayacağız yani. Hayatımızda yaşayacağız. Mesela vakit geldi diyeceğiz ki bak ha bak geçen sene vardı bu Berat'ı yaşadık. Bak bu sene çabuk geldi ya. Bak Kadir Ramazan geldi ya. Ramazan gelecek gelecek de biz ne yaptık? Biz bu Ramazan ayında gereken işleri yaptık mı yapmadık mı biz ona bakacağız. Bunu kim yapacak? Başkaları gelip bizim hesap defterimizi tutacak değil, muhasebeci tutacak değiliz. Bunu biz hep kendimiz hesabımızı kendimiz yapacağız. Çünkü kabre girdiğimiz zaman muhasebecinin hesapları uymuyor. Tamam mı? Bunun hesabını kendimiz yapacağız. Herkes kendisi yapacak. Allah Teala cümlemize akıbetimizi hayretsin. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allahümme ahsin akıbetena fil umuri kulliha ve ecirna min khizyid dünya ve azabil ahire. Ya Rabbi, Rabbim bu Fatih Sultan Hazretleri gibi bize de hayırlı işler yapmayı nasip eyle. Onun ve civarında yatan müminlerin ruhlarına, kâfe-i ehli iman ervahına ve şurada uzaktan yakından toplanmış bulunan kardeşlerimizin Ahirete irtihal etmiş olan cümle geçmişlerimizin ruhları için ve bizim de sağlık ve afiyet içerisinde bu mübarek günlerin kadri kıymetini bilmemizi nasip olması için rızaen lillahil fatihate ma'as salavat.